Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber un helvası yapacağız. Ben direkt malzemelere geçiyorum. Önce şerbeti için bir su bardağı toz şekeri, iki su bardağı suyla kaynatacağız. Kaynadıktan sonra altını kapatacağız. Çünkü diğer şerbetler gibi uzun uzadıya kaynamasına gerek yok. Sadece kaynayacak, şeker eriyecek. Tavama bir buçuk su bardağı un ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve karıştırarak kavuruyorum. Helva biraz sabır işidir. Yavaş yavaş karıştırmak gerekiyor. Şerbet de arka tarafta kaynıyor. Kaynadığında hemen kapatacağım. Şimdi helvamızın rengi biraz döndü. Daha fazla kahverengi olana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Evet, bu kıvam benim için iyi, ideal. Siz daha da kavurabilirsiniz ya da daha az kavurabilirsiniz. Ben biraz koyu seviyorum. Evet, altını kısıp şerbetimizi yavaş yavaş dökebiliriz. Şerbeti dökerken hızlı hızlı karıştırmamız gerekiyor, topaklanmaması için. İyice karıştıralım. Yavaş yavaş dökelim. En son hepsini dökelim. Sürekli karıştırarak bu kıvama getirdik. Gördüğünüz gibi hiçbir topaklanma yok. Gerçekten helva gibi helva oldu. Siz sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bir iki dakikada böyle kavrulacak. Sonra şekil vereceğiz. Ben şeklini bir pasta kalıbıyla verdim. Siz istediğiniz şeylerle verebilirsiniz. Direkt kaşıkla koyabilirsiniz. Evet, son hali böyle. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Tam ölçülü, tam tutuyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum.